Glisemik endeksi düşük ekmek mi, ekmeği tamamen bırakmak mı?
Glisemik indeksi düşük olan ekmekler.
Sadece protein tozu mu, gerçek gıdalardan gelen protein mi?
Gerçek gıdalardan gelen protein her zaman tercihimizdir.
Su orucu mu, kontrollü kalori açığı mı?
Kontrollü.
Spor öncesi kahve mi, spor öncesi buz mu?
Spor öncesi kahve.
Detoks çayı mı, düzenli su tüketimi mi?
Ee, düzenli su tüketimi ama bazen detoks çayları da hani tabii ki ekliyoruz. Hani temizlemesi için, toksinlerimizi atmak için onu da öneriyoruz.
Düşük yağlı yoğurt mu, tam yağlı doğal yoğurt mu?
Düşük yağlı.
Karbonhidratı tamamen kesmek mi, antrenman gününe göre ayarlamak mı?
Bence antrenman gününe göre ayarlamak daha doğrudur. Çünkü karbonhidratlarımızdan da gelen vitaminlerimiz var tabii ki. Hani bunları eksik aldığımız zaman B on iki vitaminin daha çok eksikliğini görüyoruz.
Probiyotik kapsülü mü, ev yapımı kefir mi?
Ev yapımı kefir.